Balkon korkulukları aslında çok ilginç tabii. E, şehirde, kentte dolaşırken kafamızı e, yukarı kaldırdığımızda gördüğümüz bunlar enteresan resimler, enteresan e, e, maddi kültür e, diye nitelendireceğimiz e, elemanlar aslında. E, bunları nasıl okumalı? Birkaç şekilde okuyabiliriz diye düşünüyorum. E, kesinlikle dekoratif elemanlar olduğunu düşünebiliyorum ama hani dekorasyondan ne anladığımızda kimin dekorasyonu, kimin zevki, e, kimin e, kimliği e, soruları galiba gündeme geliyor bu noktada. E, şöyle diyebilirim, baktığımız döneme, e, yani elliler, altmışlar, yetmişler e, bu dönemin apartmanlarına baktığımız zaman ve bu dönemde mimarlar tarafından e, tasarlanmış apartmanlara baktığımız zaman e, ben bu korkulukları aslında e, mimarların belki bir oyun alanı olarak nitelendirebilirim. E, yani apartmanlar e, kentte belli yönetmeliklere göre e, yapılan e, kitlesel mimari eserler. E, bu, bu kitleyi biraz daha modern dili kazandırmak için, bu kitleye biraz daha modern bir dil kazandırmak için aslında e, mimarların e, e, oyun alanı e, diye e, nitelendirebilirim e, korkulukları. Mimarlar için e, durumun böyle olduğunu e, düşünüyorum. Yani orada bir fırsat var. O modern kimliğin, modern mimari dilin e, daha da vurgulanması için güzel bir fırsat. E, mimar olmayan, e, yani daha çok müteahhitler veya mal sahipleri için e, apartman korkulukları, e, demir işçilik, e, daha belki e, ikisi de dekoratif olarak nitelendirilebilir ama orada biraz daha böyle süs ve süsleme işin içine e, giriyor sanki diye düşünüyorum. E, o noktada da belki bu e, dekorasyonun da ötesinde e, binaya e, kendinden kimlik katma olarak e, yorumlandırılabilir. Yani e, modern e, mimari e, apartman kutucukları diyelim, belki ona bir karşı duruş olarak onların e, daha e, kimliksiz olabilecek ya da daha e, kurumsal olarak yorumlanabilecek e, duruşlarına bir e, süsleme, e, bir karşı duruş, süsleme yoluyla karşı duruş olarak nitelendirilebilir diye, bu şekilde yorumlanabilir diye e, düşünüyorum.
Neticede ikisinde de bir e, dekorasyondan evet bahsetmek e, mümkün. E, ilkinde mimarlar tarafından yapılan dekorasyonda diyelim, o, o mimari dili vurgulama için yapılan bir çaba, e, mal sahibi veya işte e, müteahhitler tarafından e, yapılan vurgulamada da o belki binanın e, sade duruşuna karşı bir süsleme e, çabası diye nitelendirilebilir.